Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoşgeldiniz. Ben Nur. Hepimizin çocukken çizgi film izlemeyi sevdiği bilinen bir gerçektir. Ama küçükken farketmediğimiz garip detayları da vardır çizgi filmlerin. Hadi şimdi o farkedemediğimiz 7 garip detayı inceleyelim. Komşu ülkelerden örnek verecek olursak çok iyi bir noktadan giriş yapmalıyız. Bildiğiniz üzere bu çizgi filmlerin animatörü Walt Disney'di. Bu yüzden çoğu çizgi film karakteri sadece çizgi filmde yer almamış. Peki hiç farkettiniz mi? Bu çizgi filmlerin aslında ne kadar garip ve ilginç olduğunu ve birçok karakterin başka karakterler yerine geçtiğini. Şimdi inceleyecek olursak Sevimli Canavarlar çizgi filminde canavarın elinde bir balık Nemo karakterinin karikatürize edilmiş olduğunu görmektesiniz. İzleyicilerimizden sadece birkaçının çok keskin gözü olduğuna eminim. Bunu siz de benim gibi fark etmişsinizdir. Ve şimdi bir başka karaktere bakalım. Ve ayrıca Notre Dame filmindeki Kambur'da Aladdin'in sihirli lambasını görmektesiniz. Ve ayrıca Prenses Pamba ve Çirkin Güzel'den bir karakteri de çok net bir şekilde görebilirsiniz. Fark ettiğiniz üzere bunları şu an görmek o kadar da zor değil. Ve şimdi Aslan Kral'da olan bir karakterin Herkül filminde öldürülen ve derisi yüzülen aslan olması da ilginç bir tiyodur. Lilo ve Stitch çizgi dizisinde ise şövalye üzerindeki Dumbo filde de çok tanıdık bir yüz görebiliyoruz. Ve şimdi Karlar Ülkesi'ndeki filmde de Rapunzel filminden bir karaktere rastlamadan duramadık. Ve aynı zamanda Cinderella'dan da iki karakteri rastladık. Ve Karlar Ülkesi'nde prensesin ayakkabı almaya gittiği sahnede canavar heykelinin figürü bize Mickey Mouse karakterini de anımsattı. Bildiğiniz üzere Mickey Mouse uzun yıllardır var olan bir karakterdir. Bu 89 yıllık karakterin ne kadar çok sevildiğini de biliyoruz. Hepimiz çocukluğunda bir iz bırakmıştır. Bu küçük fare eğlence parklarının da yüzü olmayı eksik etmemiş. Ve biz de bundan hiç sıkılmıyoruz. Ama garip olan Mickey çok sevilmesine rağmen yine bir çizgi filmde hayran olarak yer almaktadır. İşte şimdi bunu da görelim. Ve Aladdin çizgi dizisindeki kaplanın yüz siması size de çok tanıdık gelmedi mi? Cinderella çizgi filminde Kül Kedisi'nin ise köpeklerinin simgelerine dikkat ediniz.
Az önceki gördüğünüz düşüş sahnesine de dikkat edin. Tekrar önümüzde Sualtı Kralı, Triot ve kralı bekleyenlerin arasında kimler varmış tekrar bir göz gezdirmenizi öneriyorum. Ve şimdi gel gelelim. Mickey'nin ne kadar detay arasında saklandığını görüyoruz. Karayip Korsanları filminde ise sır olan haritada Mickey'yi tekrar görmekteyiz. Siz de Mickey'e ne kadar çok rastladığımızı fark ettiniz mi? Ve şimdi her çizgi dizide mutlaka bir köşede olan A113'e bir bakalım. Herkesin de düşündüğü gibi bu kadar çizgi filme geldiyse bu bir gizemli sayıdır. Ama ilk fark edenler buna gizemli sayı olarak bakmamışlar. 25 çizgi filmde yer alan A113 işaretinin işte sırrı. Bu gizemli şey aslında Kaliforniya Sanat Enstitüsü'nde bir odaymış. Birçok animasyon ve grafik uzmanı bu odada çalışmalarında Disney içeriği yapıp yapmadığını denetlemek amacıyla konulan bir güvenlikmiş aslında. Sizce de bu olay Disney için çok gizemli değil mi? Pekala, şimdi göstereceklerimiz için biraz daha dikkatinizi toplamanız ve konsantre olmanız gerekiyor ki bu gösterdiğimiz şeylerin hiçbirini kaçırmayasınız. Sanki her karakter bir çizgi filmde bir iz bırakıyormuş gibi geliyor değil mi size de? Dediğimiz gibi her karakter her yerde ve şimdi ise tanıdık yüzlerle devam edelim. Bu filmlerdeki yüz karakterlerinin ne kadar benzediğine bir dikkat etmenizi öneririm. Şu tanıdık yüze de bir iyi bakın, akvaryumdakine. Sizce de bu oyuncaklardaki ev sahibine benzemiyor mu? Bu karakteri aynı anda 2 veya 3 yerde de gördüğünüzün farkındayım. Ve size söylemediğimiz ama yorumlarda beklediğimiz bir ayrıntıyı daha da görüyoruz. Ve şimdi sevimli canavarlardaki karakteri de tekrar ve tekrar görüyoruz. Bu gördüğünüz canavarı da daha önce gördüğümüzü hatırlıyoruz. Ve şimdi göreceğimiz kahramanın yüzüne iyice bakalım. Bu yüzü birazdan tekrar göreceğiz. Ve gördük. Ve şimdi ise Pixar arabalarının en sevilen karakterini de bir şekilde figür ya da simge olarak görüyorsunuz. Bu göremediğiniz birçok gerçeği size göstermek bizi çok mutlu ediyor. Ve şimdi incelemeye devam edelim. Sizce de normal filmlerde bile çizgi film olması çok garip değil mi? Acaba bu bize bir hatırlatma mesajı olabilir mi?
Ve şimdi sevdiğimiz bir dizi karakteriyle devam edelim. Fotoğrafa çok fazla yaklaştığınız zaman arka planda bir Karlar Ülkesi karakteri olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi ise bu detaya yakınca bir şekilde bakınız. Bu kadar detayı, bu kadar filme koymak aslında çok da yorucu bir iş değil mi sizce de? Ve şimdi Kötü Adamlar dizisine bir bakalım. Bu çizgi dizi çok sevilmiş bir çizgi dizidir. Bu filmde göreceğiniz Karlar Ülkesi filmindeki prensi görüyorsunuz. İşin anlamadığımız kısmı da bu animatörlerin çok işi zor olduğu için mi her yerde aynı karakteri kullanıyorlar? Anlayamadım ki. Ve şimdi tekrar Karlar Ülkesi'ndeki prensi görmekteyiz. Bu sefer başka bir filmde. Zaten aslında çok dikkatle baktığınız zaman hemen hemen bulunabilecek karakterler. Ama biz bunları çocukken izlediğimiz için aslında hiç de fark etmememiz gayet mümkün. Şimdi ise odaklandığımız zaman çok basit geliyor. Şimdi ise size Pixar ve Pixar'da yapılanlardan bahsedeceğim. Bu tanıdık ısırılan Lego size de tanıdık gelmedi mi? Arabanın kaputuna iyi bakınız. Aslında Pixar'ın alımı çok uzun sürdü. Pixar'ı alan George, Pixar'ı alıp en üst düzeylere taşıdı. Ama sinema dünyasında pek animasyon olmadığı için çokça para harcaması gerekiyordu. Ve ısırılan elma temsilcileri ise çok fazla yardımcı oldu. O yüzden gördüğümüz işaret ve logolar bize göre teşekkür mahiyetinde izleyicilere bir yönlendirmeden başka hiçbir şey değildir. Ve şimdi bu görsellere bakıp da aşina olmamak elde bile değildir. Şimdi ise Stanley bu canlı oyuncaklardan çok fazla ilham almış ve çalışanlarıyla birlikte bir Jurassic Park düşünmüştür. Ve bunun animasyonunu yapıp çok fazla ünlendi. Az önce de gördüğünüz gibi camda görülen o yapılan çizimdi. Aslında T-Rex ise günümüzde çok tanınan bir yüz oldu ve herkes şu an Stanley ile gurur duyuyor. Bütün aksiyon karikatürlerine yıllarca ilham olmuş bir projeyi çıkarıp büyük bir ödül aldı. Ve bu çizgi filmlerinde ve filmlerde ayrıntıları siz de biraz gözden geçirin. Aslında bu çizgi filmlerin tarihi çok da güç değil. Sadece insanların garibine giden çizgi filmlerdeki karakterleri nasıl normal filmlerdeki karakterlere karikatürize ettikleri ve insanların bunları nasıl fark edememiş olmaları. Şimdiki göreceğiniz Patron filmindeki arabanın içinden uçarak geçen karakter Birazdan size çok tanıdık gelecek. Eğer tanımıyorsanız bu İngiliz yazar Pamela Travers. Aslında bu gönderme çok açık görünmüyordu. Eminiz başka bir noktada siz de bunu bulabilirdiniz aslında. Ve tekrar bir çizgi filmdeki bebeğin abisini toparladığını görmektesiniz. Şimdi o oyuncu sahneye bakalım. Ben olsam bu çığlığı nerede görsem tanırım aslında. Ve şimdi bu çığlığın bir farklı versiyonuna tekrar bakalım. Aslında bu işleri yapmak çok havalı. Animatör olmayı hiç düşündünüz mü? Ya da animatör olsanız bu gizli yerlere koyduğunuz şeyler anlaşılsa siz ne hissederdiniz acaba? Evet arkadaşlar, bugün çok sevdiğimiz çizgi filmlerin gizemli yüzlerini gördük. Eğer bizim kaçırdığımız bir ayrıntıyı varsa bize bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.